Osmanlı İmparatorluğu'nun doğduğu topraklar olan Bilecik kentindeyiz bu hafta. Meltemle Zirvedekiler bu hafta tarih kokan bir kent Bilecik'ten sizlere merhaba diyor. Her yıl Ertuğrul Gazi Anma ve Söğüt Şenlikleriyle şahlanan kentte zengin mermer ocakları dikkat çekiyor. Sakarya Irmağı'nın etrafında kurulan ve göletleri ve derelerinin zenginliğiyle tanınan yöre, antik çağlardan günümüze tarihin izlerini taşıyor. Şehirdeki Şeyh Edebali Türbesi tüm Türkiye'den ziyaretçi akınına uğruyor. Bilecik ilindeki Kurtuluş Savaşı zamanındaki izler, Bilecik ilinin ilk yerleşim yeri olan Şeyh Edebali Türbesi'nin çevresinde halen görülebilir özellik sergiliyor. Kısacası Bilecik tarih kokuyor, geçmişe saygı sunuyor. Meltem Dikici bu hafta Bilecik'te keyifli bir geziyle sizlerle buluşuyor. Tarih, kültür, sanayi, damak lezzetleriyle Bilecik diyor. Sözü şimdi ilk olarak Bilecik Valisi Sayın Ahmet Hamdi Nayir'e bırakıyoruz ve kenti bizlere kısaca tanıtmasını istiyoruz.
Bilecik ilimiz bölgenin küçük illerinden biri. Tarihi ve kültürel yapısıyla büyük olan illerimizden biri. Bilecik ilimiz Osmanlı Devleti'nin kurulduğu topraklara sahip olmakla övünç duyan, gurur duyan bir il. İlimizin çok önemli, çok büyük güzellikleri var. Her şeyden önce doğasıyla yüzde elli dördü orman olan bir yeşil alanla ilimiz bu bölgede özellik arz eden bir yapıya sahip. Nüfus olarak küçüğüz, iki yüz on bin civarında bir nüfusumuz var. Merkez ilçe dahil sekiz tane ilçemiz var. Bölgenin tarımı çok güzel imkanlara sahip. Sakarya Vadisi civarı bu bölgeye önemli bir tarım katkısı sağlayabilecek, artı değer sağlayabilecek imkanlara sahip. altı tane organize sanayi bölgesiyle yedincisinin de hazırlık çalışmaları devam ediyor. Yine büyük bir iş gücü, istihdam, üretim imkanına sahip bir ilimiz. Bursa'dan ve İstanbul'dan getirdiğimiz e, turizm firmalarıyla bölgede geziler yaptırarak biz bölgemizin var olan potansiyelini tanıtmaya çalıştık. Bu çalışmayı bu senede devam ettireceğiz. İnşallah bölgemizin hem ilimiz e, çevresindeki illere hem de bütün ülkemize tanıtımında gerekli kolaylığı sağlamaya çalışıyoruz.